Sevgili hayırseverlerimiz, altı Mayıs iki bin yirmi üç Tebessüm Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesinde su kuyusu projesi kapsamında gerçekleşen ve yapım aşaması biten kuyularımızın bugün açılışlarını gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Afrika'nın Çad ülkesi dünya sıralamasında en yoksul olan ülkelerden birisi. Akabinde bu yoksulluğu takip eden çok ciddi bir su problemi var. Ayak bastığımız sahra toprakları üzerinde maalesef bu durum had safhaya ulaşmış durumda. Burada yaşayan kardeşlerimizin maddi durumlarının imkansızlıkları, yeterli ekipman ve materyallere erişim sağlayamadıkları için maalesef bu topraklar üzerinde kendi temel su ihtiyaçlarını çıkartamıyorlar. Bu durumda çevre köylere başvuruyorlar veya biriken sulardan istifade etmek zorunda kalıyorlar veya üzeri açık olan kuyulardan maalesef istifade etmek zorunda kalıyorlardı ta ki bugüne kadar. Bugün sizlerle hayırseverlerimizin vesilesiyle bu tertemiz sularımızı, pürpak sularımızı köyümüze kavuşturmuş olduk. Rabbim hepinizden razı olsun. Bulunmuş olduğumuz bölge Kanem bölgesi, Rigrig şehrine bağlı olan bugün Yulum köyündeyiz. Köyümüzün başkent Encemine'ye olan uzaklığı tam dört yüz yirmi dört kilometre ve köyümüzde yüz elli tane kardeşimiz aktif olarak hayatlarını ikamet ettirmeye devam ediyorlar. Kuyularımız tasarlanırken insanların istifade etme amacıyla, akabinde hayvanların istifade etme amacıyla tasarlanıyor. Bu şekilde yaşayan her türlü canlı bu temiz ve berrak sulardan istifade edebiliyor. Mesela şu an bu sulardan istifade etmek isteyen bir tane de hayvanımız var. O da bizlerin konuşması bittikten sonra gelip kendisi suyundan içecek. Açılışını gerçekleştireceğimiz su kuyusu merhum Hasan Güneş su kuyusunu bu vesileyle Yulum köyüne tertemiz, pürpak bir şekilde sularınızı kavuşturmuş olduk. Rabbim inşallah hayır ve hasenatlarınızın sizlere bir ömür boyunca devamını nasip eylesin. Amel defterinize bu şekilde sevaplar yazılmaya devam etsin inşallah. Bizlerin Yüce Allah'tan temennisi bu su kuyusunun uzun yıllar boyunca aralıksız bir şekilde akmasını Allah'tan temenni ediyoruz. İstifade edecek olan kardeşimiz ve canlı için ise birer şifa kaynağı olmasını diliyoruz. Ve şimdi artık açılışımızı gerçekleştirelim. Bismillahirrahmanirrahim.